Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. <laughs> Teyzesine hayran hayran bakıyor. Bugün günlerden cuma ve Z kuşağı ile birlikte bisküvi pastası yapacağız. Yanımda yeğenim Yağmur var. Hoş geldin. Nasılsın?
İyi.
Memnun musun bu videoda olacağından? Şimdi biz bu pastaya Y kuşağı olarak ben Y kuşağıyım. Şimdi ben Y kuşağıyım, Yağmur Z kuşağı. Z kuşağı bu pastaya ne diyor? Başlayalım yapmaya.
Fakir pastası diyor ama ben sizin dediğinizden diyorum.
Fakir pastası. Bence öğrenci pastası. Öğrenciler de. <laughs> Ben çok öğrenci oldum çünkü. Al hemen.
Sen hiç yurda falan gittin mi?
Hayır, yurtta kalmadım ben. Üniversite, ben iki tane üniversite okudum. Bir tanesini İstanbul'da okudum. Bir tanesini Eskişehir'de okudum ama Eskişehir'de okudum. Uzaktan eğitim olduğu için yani pandemide okudum.
Hı hı.
<laughs> O yüzden evdeydim yani. Sıkıntı yoktu.
Ha. Ama sen Eskişehir'de yaşadın mı?
Yaşamadım. Uzaktan okudum canlı dersle.
Ha. O yüzden sıkıntı olmadı.
Hayır. Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Z kuşağının gelecekten bir ümidi var mı mesela?
Ekonomi yüzünden yok. Yani ekonomi yüzünden bir gelecek kaygısı var.
Bu herkeste var.
Biz sizden daha çok yaşayacağımız için.
Beni öldürdü hemen. Bir şey söyleyeceğim. Beni hemen öldürdü.
Ay, bisküviler kaçtı. Ben mi?
Evet. İnsan teyzesini öldürür mü ya?
Bunu böyle mi yapayım yoksa ikiye
Kır kır. Ben kırıyorum ya bak böyle kır ortadan ikiye.
oldu mu?
Oldu. Bir şey merak ediyorum.
Hı.
Mesela ben işte 90'larda doğdum.
Evet. Ben 2000.
Evet. Ben 90'larda doğdum. Siz 2000'lerde doğdunuz mesela.
2010 maalesef.
2012.
Hı hı.
Siz şimdi Z kuşağısınız, tamam mı?
Allah, çok yanlış bir şekilde kırdım burada. Evet. Z kuşağıyız.
Hmm. Siz şimdi Z kuşağısınız ya.
Hı hı. Şimdi ben bunu dökeceğim. Ama ilk defa bu fakir pastasını yapıyorum. Tövbe estağfurullah.
Stüdyoyu balonlarla bastım.
<laughs> Git.
Peki biz şimdi Z kuşağı olmadığımız için diyorum ki Z kuşağı hangi tür müzikler dinler mesela?
Hı. Bu ara hepsi bir depresyonda.
Bence Z kuşağı komple depresyonda.
Evet.
Buraya. Dök evet.
Şöyle.
Depresyondayız evet. Hepsi sevgilisinden ayrılmış.
Küçük yaşta sevgili yapıyorlar ya.
Ama ben yapmadım. Bir kere yaptım, itiraf ediyorum.
Şimdi itiraf videosu da çekecektik ama <laughs> sen erken itiraf ettin. Konsept değişikliği, kapatın videoları.
İtiraf videosu çekiyoruz.
Aa, kalktı bu. Peki bir şey mi soracağım? Sence şimdi biz 90'lar müziğiyle büyüdük. Şunu merak ediyorum ben. Mesela ben rock müzik dinliyorum genelde. Yani genelde hep.
Rock.
Sence Z kuşağından rock müzik dinleyen kalmış mıdır?
İlla ki vardır ama daha çok Müslüm Baba. Evet. Ben Müslüm Baba'yı daha çok seviyorum. Son Arzum falan fistan. Daha iyi yani.
Öyle mi diyorsun?
Bana göre. Bu arada benim pudingim çok sıvı oldu. Neden? Neden?
Kaplumbağa deden. <laughs> Lise okuyacaksın ya.
Ha.
Diyorum ki üniversiteyi Türkiye'de okumayı düşünür müsün mesela?
Evet. Hayır. Asla. Ve katiyen.
Asla bir katı. Ne okumak istiyorsun mesela?
Tıp ya da avukat. Ama futbolcu da olabilir.
<laughs>
Çünkü futbolu seviyorum.
Benim kararlılık seviyem.
Ama futbol seviyorum.
Futbol sevmek farklı, oynamak farklı bence. Ben öyle düşünüyorum.
Oynamayı da biliyorum.
Şimdi değişik video fikirleri sundu bana akşam. Dedi ki şöyle şöyle video çekelim teyze dedi. Peki YouTube'dan böyle challenge videoları falan izliyorlar. Ne dedim biliyor musunuz bunlara? Birlikte Davutlu Köyü'ne gidelim mi?
Olur.
<laughs>
Bir şey değil mi? Ben korku filmlerinden hiç korkmuyorum. Korku filmlerinde gülüyorum. Neyse.
Şimdi ben annene dedim ki benimle birlikte Davutlu Köyü'ne gelir misin dedim.
Annemde bebek var, nasıl gelecek?
Hayır öyle demedi. Annen ne dedi biliyor musun bana? Ayağımız kıçımıza vura vura geri döneriz dedi. <laughs> Çarpılırız dedi. Z kuşağın gelecekten ümidi yok yani, onu diyorsun değil mi?
Evet yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Birazcık olabilir.
İnsanlara.
İnsanların hakkını savunmak için. Zaten hep insanlara yönelik bir meslek seçmişim aslında.
Zaten mesleklerin çoğu insanlara yönelik değil mi? İnsanları iyileştirmek, insanlara hizmet etmek, insanları bir yerden bir yere götürmek gibi mesela.
Ama benimki de şey bir şey yani. İnsanlara hizmet etmek değil, insanları son haddine kadar savunmak ve ben avukat olursam kadınlar için olacak.
Bravo.
Bunun dibini sıyırmayacağız. Ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Dibine siz de sıyırmayın. Bunları alın böyle ufalayın, tamam mı? Sonra onu bir kaba koyup buzlukta dondurun, çok güzel oluyor. Ha?
Karslı müteahhit gibi kaçak kat mı çıkıyorsun?
O kim?
Boşver. Benimkisi böyle oldu. Üzerine daha eklesem mi?
Bence bir katman daha iyi. Hayır hayır hayır, öyle değil. Bisküvit getirmeye gitti. Arkadaşlar bu hiçbir şey bilmiyor. Bir şey bildiği yok. Pudingle kapatıyor. Seni gömdüm sen yokken, haha. Aslında bu gizliydi.
Ama kamera ve mikrofon her şeyi çekti.
Gizliydi.
Şurada mikrofon var.
Bu benim son katım olacak sanırım.
Vallahi ben Z kuşağından çok ümitliyim. İnşallah iyi yerlere gelirsiniz. Ama bilmiyorum yani Y kuşağı da şu anda çok mutlu değil yani. <laughs> Bir Y kuşağı olarak söylüyorum, biz de çok mutlu değiliz yani.
Y kuşağı da iyi yerlere gelemedi.
Evet, Y kuşağı da iyi yerlere gelemedi.
Sen hangisindensin? <laughs>
Y kuşağıyım ben. Ortalarda sürünüyorum.
Hem geldim hem gelemedim.
Ya ben hem geldim hem gelemedim gibi bir şey yani. Ortadayım ben. Bir tanesi mezar gibi yapmış, gördün mü sen pastayı? Şuraya bir yere resmini koyacağım.
Nasıl yani? Mezar şeklinde mi?
Hı.
Alfa kuşağıdır. Ben sana bir şey sorayım.
Hı.
Gelecekte ne yapmayı düşünüyorsun Y kuşağı olarak? Gelecek dediğim bir 10 sene sonra düşün.
Gelecek hiçbir zaman gelmeyecek.
Ay yani bir 10 sene sonra düşün. Tabii yaşayacağım mı Allah bilir de.
Kimin kimden önce öleceği hiç belli olmaz Yağmur.
Evet, Allah bilir de. Ne düşünüyorsun yani yaşasan 10 yıl sonra?
10 yıl sonrası için ne düşünüyorum biliyor musun? Valla 10 yıl sonrası için Türkiye'den hiç ümidim yok. Ama ne olur bilmiyorum yani.
Türkiye'ye giriş çıkışlar kapatılacak.
Düşünsene gerçekten senin dediğin oluyormuş 10 sene sonra.
<laughs> Robot.
Peki diyelim ki birisi seni aradı. Hemen misafirliğe geliyoruz dedi, tamam mı?
Hı.
Yapacağın ilk yemek ne olurdu? En kolay. Yemekten ziyade atıştırmalık tatlı da olabilir.
İnternetten yaprak sarma alırım. Hiç denemedim ama herkes güzel dediğine göre. Erik reçelinden tatlı yapın, çok güzel.
Nasıl yapıyorsun sen?
Hiç yapmadım ama tadı o kadar güzel ki. Yani dondurması bile çok güzel oluyor da bana süt lazım. Benimki çok tipsiz oldu.
Benimki de çok tipli olduğu söylenmez yani. Benimki bitti. <laughs> Hadi 10, 9.
<laughs> İki çift tadım yapsam kovuluyor mu?
Tabii ki de.
Dur.
Evde blenderla da yapabilirsiniz. Sence Z kuşağından sonraki isim ne olur kuşağın ismi?
Kıyamet kopmazsa, herkes ölmezse.
Şimdi bunu iyice böyle karıştırıyoruz. Bunu böyle yaptıktan sonra bir kaba koyup dolaba, ama buzdolabına yani büyük olan yer, dondurulan yer. Benimki daha güzel oldu.
Tadına bakmadan bilemeyiz. Bunun donması lazım tadına bakmamız için.
Ama benimki daha tatlı.
<laughs> Neyse. Evet, bir videonun daha sonuna geldik mi?
Gelmişiz sanırım.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Esen kalın.
Ay sen nasıl kalıyorsun?
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Çak.
Bay bay.